Geçirgen bağırsak sendromu nasıl olur? Bağırsaklarımızdaki hücreler arası sıkı bağlantı bozulursa kanımıza zararlı organizmalar, toksinler ve istenmeyen maddeler geçebilir. Bu durum birçok sağlık sorununa yol açmaktadır. Geçirgen bağırsak sendromunun bazı belirtileri. Besin alerjileri. Bağırsaklarımızdaki geçirgenlik bozulduğunda vücudumuza alerjiye neden olabilecek birçok farklı besin ve toksin girer. Otoimmün hastalıklar. Bağışıklık sistemimizin kendi hücrelerimize saldırmasıyla ortaya çıkmaktadır. Örneğin tip 1 diyabet ve Haşimato tiroidi gibi. Deri hastalıkları, sindirim sistemi sorunları birçok dermatolojik durumla bağlantılıdır. Sedef, sivilce, egzama, akne gibi problemler yaşıyorsanız ciddi medikal tedavilere başlamadan önce bağırsak geçirgenliğinizi düzenlemeniz gerekmektedir. Nörolojik hastalıklar, beyin ve bağırsak sağlığı doğrudan bağlantılıdır. Otizm, hiperaktivite bozukluğu gibi nörolojik hastalıklar geçirgen bağırsak sendromuyla ilişkilidir. Sadece bu belirtilerle de kalmaz. Ayrıca vitamin eksiklikleri, fibromiyalji, sindirim sorunları ve sindirim sistemi sorunları gibi problemlere zemin hazırlar. Daha fazla bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.